Yepyeni bir inşa videosundan hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kendimi tutamadım, yine inşa yapmaya karar verdim. Normalde seri videosu çekecektim ama kafamda bir ev vardı. Hadi dedim onu yapayım, onu çekeyim. Bu aralar yine inşa yapmaya çok ağırlık verdim. O yüzden hadi dedim yine bir ev yapayım. Ama bu sefer dedim ki starter home yapacağım. Yani başlangıç evi yapacağım. Öyle başladım ama başlangıç ev yapmak çok zor. Küçük ev yapmak zaten benim için zor. Biliyorsunuzdur. <laughs> Küçük evleri Patsuan TV iyi yapıyor. Ben çok yapamıyorum. Küçük alanlarda böyle kendimi çok sıkışmış hissediyorum. Özellikle böyle starter home deyince, yani başlangıç evi deyince hem bütçeniz kısıtlı hem küçük ev yapmak zorundasınız. Benim için gerçekten çok zor. Hatırlarsanız sadece ana oyun paketiyle bir başlangıç evi videom vardı. Bir başlangıç evi yapmıştım ve gerçekten çok zorlanmıştım. Sonra dedim ki hatta bütçe sıkıntım olmadan, bütçe kısıtlamam olmadan bir ana oyun evi yapacağım demiştim. Sonrasında onu da yaptım ve daha rahat yaptım. Çünkü dilediğim kadar para harcayabiliyordum. Bu evde de başlangıçta hadi dedim başlangıç evi yapacağım. Ama mümkün değil. Direkt böyle çimler için bile debug nesnelerine gittim. Sürekli çim arıyorum, çim arıyorum, biraz peyzaj yapayım falan diye. Bakıyorsunuz normal çim koysanız oraya 20 small. Çim için bu kadar para vermek çok saçma geldi bana. Hadi dedim debug'tan bakayım. Oradan baktım, sürekli ara ara çim ara çiçek ara, zaten direkt onları koydum peyzaj olarak evin önüne. Başka da peyzajla ilgili hiçbir şey yapmadım. Zaten yerim de yoktu. Ben bu evi aslında daha küçük yapabilirdim ama bu sefer de aklımdaki eve uygun olmayacaktı. Yani yine iki odalı bir ev yapmış oldum aslında. Sadece odaları biraz küçülttüm. Salon biraz küçük. İşte banyo belki biraz daha küçüktür. Neyse işte dediğim gibi amacım başlangıç evi yapmaktı ama olmadı. <laughs> Yapamıyorum. Ne yapayım? Başlangıç evlerini Patsuan TV güzel yapıyor. Kendisini buradan tebrik ediyorum. <laughs> Umarım ben de yapabilirim. Bir gün gerçekten yapabilirim. Umarım içime sinen bir ev. Çünkü yapsam da içime çok sinmiyor. Tam istediğim şeyleri kullanamıyorum. Ya ben böyle kısıtlanınca içime sinen bir ev yapamıyorum. O yüzden bunda da baktım Kısıtlanmaya başladım, gerilmeye başladım. Dedim ki çok, yani istediğim gibi olmayacak bu ev. İçime sinmeyecek. O zaman dedim niye içime sinmeyen bir ev yapayım? O yüzden para ekledim. Evet. Sonradan evin ismini modern ev olarak değiştirdim. Zaten evlere de başlık bulmakta çok zorlanıyorum. Ama modern ev olarak değiştirdim. Bu arada geçen pazar Patsuan TV'nin canlı yayını vardı YouTube'da. Ona katıldım. Orada şey dedi. Bu sepetler var ya, az önce koydum, hatta şeye koydum, girişe koydum aynanın önüne. O sepetler dedi Merve'nin imza eşyası. Her yaptığı inşaata koyuyor onu falan dedi. Güldüm hakikaten, dedim ya evet ben o sepetleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Benim için çok tatlı bir obje bence. Ama Yiğit'in de Patsuan <laughs> TV'nin de ona da söyledim yayında. Dedim ki senin imza eşyalarından biri de bence vampir paketindeki yer zeminleri. <laughs> Ve vampir paketindeki sarmaşıklar falan da olabilir, duvar sarmaşıkları. Güldük hatta çünkü biz ne zaman Yiğit'le ortak video yapsak işte ben ona söylüyorum bak vampir paketim yok diye. O da biliyor bunu <laughs> ama her seferinde unutuyor. Ve ev bana bir geliyor boş yer zemini ya da işte sarmaşık koydum nerede falan diyor. Sarmaşıklar yok duvarda. Diyorum ki yine mi vampir paketi kullandın, yerler boş. Aa evet diyor. <laughs> Unutmuşum diyor. Yani onun da böyle imza eşyası bence o diyorum. O yüzden bana sürekli ev böyle yer zeminleri boş gelince diyorum, dedim ben de yayında senin de dedim imza eşyalarından biri bu olabilir. <laughs> Neyse biraz evden bahsedeyim size. Evi dediğim gibi bu sefer biraz daha küçük tuttum. Biraz daha az paket kullanmaya çalıştım. Bir önceki videomda da söylemiştim bunu, az paket kullanmaya çalıştım demiştim ama sonradan galeride paylaşınca bir baktım yine dünyanın paketini kullanmışım. Bunu da elimden geldiği kadar az paket kullanmaya çalıştım. Umarım yine çok olmamıştır. Sadece stuff pack'leri yani eşya paketlerini kullanmamaya özen gösterdim. Genelde bu expansion ve game pack'lerle gitmeye çalıştım. Ama mesela Tiny Living'i kullandım. Onu biliyorum. Ya şöyle aslında benim birçok inşamda görürsünüz. Çoğunlukla Eco Lifestyle, Dream Home Decorator, bir de Snowy Escape ağırlıklı kullanıyorum. Benim inşalarım genelde öyle oluyor. Çünkü çok seviyorum. Bu üç paketin eşyalarını gerçekten çok seviyorum. Hatta bir tane challenge başlatmıştı yabancı bir YouTuber mı? YouTuber galiba. Instagram hesabından bir, yani YouTube kanalı var mıydı hatırlayamıyorum şu an, şimdi yalan olmasın. Neyse Instagram'da gördüm sonuç itibariyle bir challenge başlattı.
Sadece ana oyun ve bir istediğiniz bir paketle katılabiliyorsunuz yarışmaya. Onunla ilgili bir ev yapıyorsunuz falan. Ona katılsam mı diye düşündüm ama sonrasında kararsız kaldım. Ana oyun ve bir paket beni acaba sıkıntıya sokar mı? Çok istediğim gibi bir şey yapabilir miyim? Emin olamadım. Ama mesela ona girsem herhalde Eco Lifestyle, Dream Home Decorator ya da Snow Escape'ten birini seçerim diye düşünüyorum. Çünkü çok seviyorum. Gerçekten 3 paketin eşyalarını aşırı seviyorum ve hep görürsünüz zaten. Muhakkak fixtir yani. O üçünü kullanmışımdır muhakkak. Seviyorum çünkü çok güzel eşyalar var. Gerçekten çok kullanışlı eşyalar var. Bu sefer yatak odasında değişik bir şey yapmaya çalıştım. Yatağı böyle debaktan bulduğum tahtalarla böyle değişik bir yatak yapmaya çalıştım. Perde falan koydum. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti ama umarım siz de beğenirsiniz. Banyoya gelince şimdi banyoda hep diyeceksiniz ki ya hep böyle araya şey koyuyorsun, duvar koyuyorsun, cam koyuyorsun, duşluk koyuyorsun. Ama gerçekten seviyorum. Ya öyle banyoları seviyorum. Bana daha modern geliyor nedense. Bu sefer perde de koydum. Hadi biraz değişiklik olsun diye. Bir de yine böyle bir kalorifer peteğimsi bir şey yapmaya çalıştım ama sonra istediğim gibi yapamadım. O yüzden değiştirdim fikrimi. İşte cama öyle bir şey yaptım. Demir koymuş gibi oraya havluyla bu duş için gerekli olan malzemeleri astığımız şey var ya, onu işte koydum. Bilmem işte o da bir değişiklik olsun diye düşündüm. Bir de şöyle düşündüm, böyle yeni taşınıyormuş buraya taşınan kişi diye düşünerek bir odaya şeyler koydum, kutular koydum. Taşınma kutuları hala tam yerleşememiş gibi. Yani bu sefer tek başına yaşayan biri diye düşündüm. Belki freelancer bir işi olabilir, evden çalışıyor olabilir diye düşündüm. Ona bir de küçük bir çalışma odası yaptım. Kutuları da o çalışma odasına koydum hatta hala böyle taşınması bitmemiş gibi dursun diye. Bu sefer dediğim gibi peyzaj yapamadım. Yerim yoktu zaten. 20'ye 15 galiba bu lot. Yine Strangerville'de yaptım. Çünkü dediğim gibi Strangerville'i seviyorum. Daha yeni, zaten yeni aldım paketi. Yani yeni aldım dediğim biraz oldu tabii ama daha yeni yeni kullanıyorum Strangerville'in kasabasını. O yüzden de orayı da biraz görebilmek için genelde orada tutmaya çalıştım inşalarımı. Bir de çok küçük bir alana çamaşır alanı yaptım. Onu zaten biliyorsunuz. Bende çamaşırlık olmazsa olmazdır. Her videomda söylüyorum bunu. <laughs> O şekilde yani evi bu şekilde düşündüm. Galeriye zaten ekledim. Oradan alırsınız. İndirirseniz çok sevinirim. Custom content kullanmadım. Yine kullanmadım. Sanırım videonun sonlarına yaklaştık galiba. Bundan sonra artık tur videosunu izlersiniz. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bu evi beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.